Evet, Motoman'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir incelemeyle sizlerle birlikteyiz. SYM cruisym incelemesi. Saadettin abi çok teşekkür ediyorum gene bize bu fırsatı verdiğin için. İki motoru da bize inceleme için sundun ki bize de kullanma fırsatı verdin. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben cruisym incelemesi hiç yok. İlk defa biz yapacağız Türkiye'de. O da güzel. Detaylı incelemesi olarak birkaç arkadaş fuarda incelemiş, sadece şöyle bir bakmış. Şimdi ben yine teknik özelliklerden azıcık bahsedeyim. Sonra eksileri artıları seninle beraber konuşalım her zaman olduğu gibi. 250 cc 4 zamanlı 4 valve tek silindir su soğutmalı bir motor bloğu kullanıyor arkadaşlar. Seramik silindir var bunda ve 21,5 beygir güç üretiyor. Euro 4 uyumuna uyarlamışlar. Önde 260 mm disk ABS, arkada 240 mm disk ve ABS kullanılmış. Çelik fren hortumu var. Bu çok ciddi bir artı gene. Önde 120-70-14, arkada ise 140-60-13 lastik kullanıyor. Maxxis marka lastikler var. 196 kilogram bir ağırlığı var ve 12 litrede bir yakıt deposu var. Genel özellikler bu şekilde. Şimdi ben fiyatına gelelim. Fiyatını da sen bunu geçen hafta aldın değil mi?
Evet.
25.500 lira gibi bir fiyat aldık.
Evet.
Kuşadası'ndan aldın. Öyle değil mi?
Kuşadası'ndan aldık, evet, doğru.
Kuşadası bayisinden. Yani fiyat da gene iyi bir fiyat yani 25.500 lira.
İyi bir fiyat.
Ama ben gene bir araştırma yaptım bununla alakalı. Şimdi 250 cc kategorisinde aslında şu anda çok fazla alternatifi yok. Şimdi bir Kawasaki J300 var. 300 cc o. Aslında o biliyorsun Kymco Downtown aynısı bir motor. 41 bin liraya satıyor Kawasaki onu. Çok yüksek fiyatı. Suzuki Burgman 200 var. 25 bin lirayla karşımıza çıkan o 200 cc. Yamaha'nın X-Max'i 250 işte bunun en büyük rakibi zaten. ABS'li modeli 28 bin lira fiyat aldım. 300 cc yani Blue Core teknolojisiyle 300 cc modeline de 30 bin küsür lira fiyat aldım. Kymco 250 cc'de motor getirmemiş. O X-Town 125 cc'de bir motor getirmiş. Onu da aynı böyle buna benzetmişler biraz. 16.500 liraya satıyorlar. 125 cc ama. O şeyden gidiyor. Downtown 350 ABS modelinden gidiyor. Onu da 30 bin lira dayanmış fiyatı. Bir de hala 2015 model filan Exciting 400'ler var sıfır. Onlar da 25 bin bandına satıyorlar. Yani SYM'nin de Joymax'lerinden bir tane ABS'li modelinden bir tane buldum sıfır. Çünkü artık büyük ihtimal cruisym geldiği için onu üretimden kaldıracaklar. 22 bin lira fiyat istedi. Joymax'ın da bir tane sıfırını buldum ABS'siz modelini. Ona da 18.750 lira gibi bir fiyat istedi. Yani şöyle toparladığımızda bir tek SYM'de var 250 cc motor, bir de Yamaha X-Max'te var. Başka yok. Diğerleri ya yüksek cc. Onlar tabii vergiden dolayı da onların çok ciddi fiyat bandına farkları var.
Yani aynı segment makine, evet, doğru söylüyorsunuz. Ciddi fiyat farkları var.
Yani ama şimdi şöyle bir şey var. SYM bence çok ciddi bir atak yaptı burada. Neden? Şimdi X-Max ki ben de çok aldım, sattım, kullandım. Biliyorsun herkes yani standarttır. Amortisörlerini çok şikayet ettiler. Ondan genelde SYM Joymax'e döndü insanlar. Kymco zaten kendini pek günce ki Kymco Exciting ben kullanıyorum 250 biliyorsun. Onun tasarımı bunların çok gerisinde kaldı açık konuşayım. Biraz daha kaba kalıyor. Yani birbirine eşdeğer olarak ya Yamaha X-Max alacaksın ya da bunu alacaksın. Bu da işte amortisörlerden çok ciddi bir konfor sağladığı için ciddi satış rakamları elde etti.
Evet.
Gerçekten yani ben de kullandım. Amortisörleri falan ki bu geldiğimiz yolda bayağı bir engebeliydi.
Konforlu.
Konforlu. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ki bir de ayrıyetten de onu birazdan dile getireceğim. Frenlerine de bayıldım yani. Yani gerçekten fren sistemi müthiş. Şimdi tabii yalnız şöyle bir şey. Şimdi burada eleştiriler şu noktada geldi. Ya dediler ki siz Joymax'in hani motor bloğunu almışlar. Biraz süslemişler, püslemişler.
Evet, o eleştiri var.
Ha, süslemişler. Teknoloji aynı aslında. Ondan sonra hatta tasarımla ilgili şöyle bir eleştiri, hatta ben de yapmıştım o eleştiri. Tasarım işte bu NMAX, X-Max ve Joymax'i böyle üçü karıştırmışlar.
Evet, karıştırmış.
Deyip değişik motor çıkmış. Yani ama dizaynına ben bayıldım. Yani şimdi canlı görünce, birebir görünce, kullanınca gerçekten arkadaşlar dizayn müthiş yani. Yani müthiş. Hatta birçok yerinde böyle karbon kaplama falan yapmışlar. Bu göstergelerin falan böyle oturuş pozisyonu, işte manetlerin falan kalitesi falan beni gerçekten çok etkiledi.
Güzel. Malzeme kalitesi iyi olmuş. Ben bir de almadan önce Kuşadası'na gittim. Dedim ki motoru göreyim yani çünkü yoktu, İzmir'de yoktu.
Yok piyasada. Evet.
Olmadığı için gittim. Yani motoru görünce dedim tamam.
Evet, yani gerçekten motor çok yakışıklı arkadaşlar.
Yani.
Şimdi videodan anlaşılmaz diye tahmin ediyorum ama yani birebir böyle yanına geldi ve çok heybetli.
Evet. Evet, bayide görmek lazım.
Değil mi? Ve çok heybetli yani inanılmaz heybetli bir motor.
Çok heybetli.
Çok gösterişli motor. Ben tasarım 10 numara diyeyim yani. Tasarımı gerçekten çok beğendim. Şimdi ama gene aslında ciddi artılar var Joymax'e nazaran. Çünkü neden? Şimdi önde ve arkada işte ABS'ler geliyor. Ki gerçi Joymax'te de vardı ama yani o böyle bir seri geldi. Çok fazla hani satış olmadı orada.
Evet.
Ve çelik fren hortumuyla hani inanılmaz bir fren sistemi kurmuş ki üzerindeki lastikler çok iyi bir lastik değil.
Değil.
Maxxis marka ki ben değiştirmeni öneriyorum orada.
Değil, değil, evet doğru. Hı hı.
Yani Michelin'in bir City Grip falan alırsan çok çok daha farklı olacaktır bence.
Değiştireceğiz onları. Hı hı hı.
Yani frenleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Frenlerine bayılırsınız yani motoru. Onu şimdiden söyleyeyim. Peki şimdi sen motoru kullanıyorsun.
Evet.
2 haftadır kullanıyorsun.
2 haftadır kullanıyorum.
2 haftadır kullanıyorsun. Şimdi bize motorla ilgili mesela izlenim olarak ne söyleyebilirsin? Mesela seleden başlayalım. Selesi rahat mı yani?
Selesi rahat. Oturuş pozisyonu olarak çok rahat.
Evet.
Zaten motorun sele yüksekliği olarak bizim boyumuza uygun. Ağırlık dengesi aşağıda olduğu için <coughs> Motora hakimiyetimiz biraz daha fazla oluyor.
Evet.
Ve bunun yanında temin de söylediğim gibi konforu çok iyi. Tur kabiliyeti çok yüksek.
Ha, gidon turu çok. Evet, onu bana baktım.
Gidon turu çok çok iyi.
Çok güzel.
Yani kullanım yönünden çok çok bence keyifli ve konforlu. Ben ki V-Strom kullanıyorum genelde.
Evet.
Ondan sonra bana bu şey geldi. Çok yumuşak, çok böyle keyifli, çok hoş bir motosiklet geldi ki bu abimin motoru.
Değil mi?
Biz bunu abime aldık.
Evet. Hı hı.
Ama ben herhalde V-Strom'dan sonra bir scooter'a, SYM de olabilir. Belki başka marka da olabilir ama scooter'a geçiş yapacağım.
Skuter'a geçiş yapacaksın diyorsun.
Ama SYM bu konuda biraz tereddütlüydüm açıkçası.
Hı hı.
Hatta sizle de konuşmuştuk daha önceden de.
Evet. Hı hı.
<coughs> Ama şu anda binip kullandıktan sonra gerçekten içime sindi.
Fikirlerin değişti. Evet.
Ve çok konforlu, şehir içinde çok kıvrak bir motor.
Evet.
Heybetine rağmen çok kıvrak bir motor.
Çok güzel motor ya. Şimdi gaz tepkileri de çok güzel. Frenleri diyorum ben dokunduğunda gerçekten tak diye anında hissettiriyor yani frenleri.
Ben şunu söyleyebilirim size. Ben Kuşadası'ndan ilk aldım. Motor 0 kilometre bindim.
Evet.
90 ile 120 arası geldim. İşte 6000'de bir, 7000'de bir. Bir ara bir deneyeyim dedim. Hani şimdi sıfır motor rodaj aşamasında çok da fazla sıkıştırmak istemedim ama yani gazı çevirdiğim zaman bir 150'ye dayandı.
Tabii. Evet.
Tekrar 110'lara geriye düştüm. Yani tepkisi de çok güzel.
Şimdi ben onu inceleme yapmadan önce YouTube'da videolarına baktım. 158-160 kilometreyi anında görüyor yani alet.
Evet, evet.
Yani kaç kez herkes top yollu utandırmaz gerçekten 160 kilometre iyi bir ki V-Strom'u inceledik.
Yolda utandırmaz yani.
130-135'te kilometrede kalıyordu.
Doğru.
Ki 250 cc makine bu da gerçekten bastığın zaman gidiyor, o güç var yani.
Şimdi şu da var yani skuterlarda mesela mukayese etmek durumunda kalırsak şimdi X-Max'lerin ağırlık dengeleri biraz daha yukarıda.
Hı hı.
Yani tamam çok güzel ivmelenen tepkili bir motor. Ama daha güven veriyor. SYM'le ben sürat yaptığım zaman, yola çıktığım zaman daha güvenli hissediyorum kendimi.
Evet. Daha bir oturaklı. Evet. Peki şimdi ön farlarda bir ciddi iyileştirmeler yapılmış. Gündüz ledleri koymuşlar ve bir de mercek far koymuşlar arkadaşlar.
Evet, mercek var, gündüz ledler.
Mercek far da çok ciddi bir artı ki maliyet açısından da ciddi rakamlar çıkıyor ortaya.
Evet.
Aydınlatmalardan memnunsun herhalde, değil mi?
Standardında getirmişler. Memnunum, çok memnunum.
Evet. Arkada yine led stoplar kullanmışlar. Değişik bir dizayn var gene arkada.
Evet, evet.
O noktası aydınlatmaları da çözmüş adamlar yani. Bir de şey çok bana ferah geldi. Hani şimdi böyle oturunca şu böyle ön taraf böyle bir şey gibi yani bir uçak böyle kokpit gibi yani böyle sana böyle her şeyi görüyorsun.
Evet, kokpit çok.
Hiçbir şey böyle.
Ben orada bir eksiği, bir eleştiri şey yapayım.
Evet.
Gerçi birçok skuterda da var bu ama hepsinde yok. Ben dijital kilometre göstergesini birçok motosiklette, hatta kendi aracımda bile görmek istiyorum.
Evet.
Çünkü motosiklete genelde görüş önemli olduğu için yani kilometrem benim kaç deyip de böyle inceleyerek bakmaktan ziyade büyük bir şekilde görmek istiyorum.
Hı hı. Direkt görmek istiyorsun.
Ha, o benim şahsi olarak bir eleştirim. Yani olsaymış çok iyi olurmuş.
Evet. Ama analog yapmışlar.
Ama birçoğunda yok Şey
Ben de mesela tersini seviyorum. Ben de analog şeyi seviyorum yani. O tabii şey kullanıcıya göre değişiyor yani.
<laughs> yani bir göz ucunda çok daha rahat görülebildiği için herhalde ben o şekilde istiyorum.
Evet. Aynen. Yine burada işte kontakta falan böyle güzel böyle şık böyle bir dizayn yapmışlar.
Evet, kontak da iyi.
Oraları çok güzel. Her yerini böyle yani plastik böyle gri yerlerin her yerini karbonla kaplamışlar.
Karbon görünümlü, artık karbon mudur, karbon görünümü müdür?
Karbon da değil de karbon
Herhalde kaplama mı var? Şimdi çok da inceleyemedim, bilemiyorum tam ne olduğunu.
ya şey, evet, kaplama değil de böyle yani fabrikasyon o şekilde üretilmiş böyle. Yani plastik karbon deseniyle üretmişler diyelim, daha doğru olur.
Evet. Karbon deseni üretilmiş, daha doğru bir ifade olur. Evet.
Şimdi eski Joymax'lerde biliyorsun ben çok kızıyordum ona. Şu aynalar hem göstermiyordu hem de tanesi vallahi 550 lira, 570, 540 lira gibi bir fiyata satılıyordu.
Evet. O sıkıntı vardı. 540.
Şimdi bunun hususu ilk bindiğimde ona dikkat ettim zaten. Bir aynalara şöyle bir baktım.
Evet.
Aynalar biraz hani uzak duruyor ama gerçekten güzel gösteriyor. Yani ayna olayını çözmüşler.
Ve katlanabiliyor.
Ha, o noktası çok iyi. Hani düşmelerde filan ayna bu şekilde katlandığı için belki yani büyük ihtimal kırılmayacaktır diye düşünüyorum ben kendi adıma. Hani içe böyle ne yapacaktır, gidecektir. Ayna olayını iyileştirmişler.
Ve görüş açısı çok çok iyi.
Evet, görüş açısı çok güzel. Yani bir de aynaların da o görüş şey kalitesi de çok hoşuma gitti yani.
Evet.
O hani Japon arabalarındaki şey olur yani böyle belli bir nokta hafif böyle küçültür filan, o noktası çok hoşuma gitti.
Aynen. Ön camdan da bahsedelim isterseniz.
Ha, ön camdan bahsedelim.
Onlar da 3 kademeli manuel yalnız. Vidalarını sökerek istediğiniz kademeye getirebiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Yani sabit olmasındansa farklı ebatlarda kullanabilmek, kendi camında kullanabilmek güzel bir şey.
Evet.
Hani o da bir büyük bir masraftan kurtarmış kullanıcıyı.
Evet. Çok güzel.
Şimdi farklı bir tur camı alıp takmaktansa kendi camını tur camı şeklinde getirip daha sonra şehir içinde kullanım şeklinde getirip kullanabiliyorsunuz.
Bu şu an en üstte mi duruyor yoksa ortada duruyor?
Orta. Orta.
Bu ne kadar yükseliyor peki?
Yaklaşık bir 6-7 santim kadar daha yükseliyor.
6-7 santim daha böyle yükselebiliyor.
Evet. Evet.
O süpermiş ya.
Yani bayağı kaskınızın üstüne kadar rüzgarı alıyor.
Oo harika. Çok güzel yapmışlar. Çok iyi fikir yani.
Şehir içinde kullanımda isterseniz en aşağıda indirebiliyorsunuz.
Tamam.
Ama genelde standartta ben orta şeyi ayarlattım. O şekilde kullanıyorum.
Evet, çok güzel olmuş ya gerçekten.
Orta kademede.
Yine manetlerin falan kalitesi gerçekten 10 numara. Yani Japon motorlara yakın bir, yani yakın değil ama Japon motorlar gibi olan bir şey var işte, bir manet kalitesi falan kullanmışlar. Orası gerçekten beni çok yani, ne yaptım, dikkatimi çekti. Yani motosiklet arkadaşlar genel itibariyle baktığımızda hani gerçekten çok güzel yapılmış ya. Yani ben böyle açık konuşayım, biraz etkilendim yani bu motordan.
Evet. Benim de çok içim ısındı.
Yani ben de ileride mesela hani böyle binmek için düşüneceğim motorlardan bir tane listeme aldım yani ben bu motoru. Şimdi sele kallavi dedik, yani gerçekten büyük bir selesi var. İşçilik gerçekten selede arkadaşlar çok güzel. Çok beğendim işçiliği. Peki kask alıyor mu? İki tane kask alabiliyor mu içine?
Şimdi ben şunu söyleyeyim ilk başta. Konforu çok güzel, serin ama yaklaşık 2 saat sonra falan sünger biraz sert.
Sert. Hı hı.
Yani 2 saatlik, 3 saatlik yolculuklarda biraz hafif ağrı yapabiliyor.
Evet.
Onun haricinde oturuş pozisyonu, konforu çok güzel.
Evet.
Hani yarım saatlik, bir saatlik yollarda hiç problem yaşamazsınız. Hani uzun süreli kullanımlarda belki farklı bir şey yaptırılabilir. Bagaj içi yaklaşık iki tane full face kaskı alıyor rahat bir şekilde.
Alıyor. Hı hı.
Yani o yönde bir sıkıntı yok.
Bagajda işte amortisör falan kullanmışlar.
Amortisör lambası var.
İşte lambası falan var. Standart zaten artık onlar artık.
Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey oldu, açık konuşayım. Hani şimdi biz tabii böyle farklı bir şeyler arıyoruz ediyoruz ama artık yani teknolojide de bir noktaya geliyorsun. Yani bir noktaya geldikten sonra aslında benzer şeyler artık üretilmeye başlanıyor.
Evet. Ne yapılabilir aranmaya başlanıyor.
Ne yapılabilir aranmaya başlanıyor. Aslında hani bakıyoruz hepsi, yani şöyle söyleyeyim. Bütün aslında skuterlar, yani eskiyle kıyaslıyorum da ben yani böyle bir 10-15 sene öncesiyle.
Evet.
Abi şu anda bütün böyle skuterlar çok güzel aslında.
Evet.
Yani hepsi binmek için 10 numara. Ondan sonra ne oluyor işte? Yani markaları satsınlar da işte yeni yeni detaylar ekliyorlar. İşte mercek far ekliyorlar. Gündüz ledi ekliyorlar falan vesaire.
İşte makyajlıyorlar.
Egzo makyajlıyorlar. İşte parçalı granajlar, karbon işte özellikler falan vesaire. Yani o noktada baktığımızda yani motorun aslında ana mantığı değişmiyor. İşte dediğim gibi böyle aksesuarlarla ne yapıyorlar?
İşte belli bir seviyeye teknoloji geliyor artık.
Güçlendiriyorlar.
Yani bundan sonra ne yapılabilir kısıtlanıyor.
Evet, kısıtlanıyor.
Kısıtlanıyor.
İşte aslında yapacaklarını yapmışlar. Burada mesela eleştiri ben şu noktada şöyle yapabilirim.
Evet.
Mesela ya şunlara mesela bir çift silindire çevirmiyorlar ya. Yani bir evet yani şimdi şöyle ben mesela Honda işte Silver Wing serisi vardır mesela, onlar çift silindir falan.
Makine olarak evet.
Yani o motorları bir kullanacaksın. Gerçi çok farklı. Yani çift silindir scooter'da çok ciddi bir fark yaratıyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ama niyeyse mesela SYM kaç cc yaparsa yapsın hepsini genelde 600 cc yapıyor. Ona tek silindir olarak ne yapıyor?
Hı. Tek silindir koyuyor.
Karşımıza çıkartıyor. Dediğim gibi motor bana aşırı dengeli geldi. O noktası benim çok hoşuma gitti. Şimdi bunun ben yurt dışında 500 cc modelini de gördüm. 500 cc bir model de çıkarmışlar ama herhalde o bilmiyorum gelecek mi, gelmedi ya da gelirse de böyle şey gelebilir herhalde.
Evet. O Türkiye'ye gelmedi galiba. İşte fiyatı yüksek olur diye belki getirmeyebilirler.
Getirmeyebilirler. Aynen.
Getirmeyebilirler.
Çünkü orada vergi diliminden çok ciddi bir şey yiyor, yani fark yiyor.
Evet, vergi diliminden çok ciddi fark.
Dediğim gibi top speed'de dediğim gibi 150, 158, 160 kilometre ne yaptık? Bir top speed'e geldik dedik. Yani alet bana çok dengeli geldi arkadaşlar. Mesela şuralarda yine şeyler, çekmeceler yapılmış. Ha, oraya mesela bir şey konmuş.
Evet. Orada bir USB girişi var. Bir de çakmaklık girişi var. Yani çift yönlü kullanabiliyorsunuz.
Ha, onu yapmışlar.
Evet, o çok kullanışlı.
O da çok güzel olmuş. Aha. Ama onu evet, sol tarafı sabit.
Derin bir göz var orada.
Orası varmış gibi ama ha, evet, o şeyler falan var.
Orada herhalde sigortalar falan var galiba içerisinde.
Ondan sonra yine kontaktan açılan bir depo kapağı koymuşlar.
Evet. Evet.
İşte Gene ekranda işte, ha onu söyleyelim. İlk başta bu yurt dışında şu ortadaki göstergede kamera var diye, önde ve arkada kamera var diye pazarlandı.
Ben de bayiyle görüştüm onu. Bayi Feridun Bey onu anlattı. Ama sonra ciddi bir maliyet gelecek diye motorların maliyetine bundan dolayı onu kullanmamışlar, yansıtmamışlar.
Onu yansıtmamışlar yani. Anladım.
Ya aslında kamera kullanılır mı? Hani o da bir tereddütlü bir durum.
Yani
Çünkü
ben açık konuşayım, ben şöyle bir motor kullanmadım. Yani böyle kamerası önde arkada. Gerçi bilmiyorum işe yararmış. Denemek lazım gerçi ama bilmiyorum yani.
<laughs> yani ben çünkü biz hep önümüze bakmamız gerektiği için öyle bir şey bence güvenlik açısından da çok doğru değil diye düşünüyorum.
Ben de onu pek kullanmadım yani. Evet. Evet.
Ama işte yani ne yapılabilir bundan sonra? İşte insanlar bu tip şeyleri düşünüyorlar.
Evet.
İşte bizde şu da var diye onu bir artı olarak göstermek için belki yapmış olabilirler.
SYM'de gene benim eleştiri noktalarının bir tanesi işte granaj kalitesini biraz düşük tutuyorlardı ve güneşte çok ciddi solmalar yapıyordu mesela SYM. Yani bu makinede öyle bir şey yok gibi gözüküyor. Yani olmayacak gibi duruyor ama tabii onu ileriki vadede bilmiyoruz.
Şimdi Gökhan'cığım ne araç olursa olsun bana mesela sorarlar ya nasıl, iyi mi bu? Şimdi mesela ben otomobilimi de aldığım zaman soruyorlar. Diyorum ki şu anda iyi ama bir sene sonra, 2 sene sonra ne olacak?
Tabii. Ne olacak?
Onu yaşayıp da göreceğiz.
Aynen.
Yani bu bütün modeller için geçerli.
Tabii.
Ama tabii belli marka kaliteleri bunları uzun ömürlü yapıyor.
Evet.
Şimdi SYM de inanıyorum ki o şekilde düşünerek yapmıştır bunu. Ama bunu yaşayarak görmek lazım.
Evet.
Yanlış yönlendirilmiş olmayalım.
Yaşayarak göreceğiz. Aynen. Çünkü bugün yani Yamaha X-Max'lerde, NMAX'lerde bile onu daha önce incelemiştik. Granajda aralıklar oluyordu, parçalar birbirine oturmuyordu falan, böyle şey yaşanıyordu.
Hemen hemen hepsinde oluyor. Ama işte deformasyon işte bazısında bir sene sonra oluyor. Çabuk, hani şöyle amiyane tabirle söyleyeyim, çabuk dökülüyor.
Evet. Evet.
Bazısı daha uzun süreli oluyor.
Aynen. Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı verdin. Motoru inceleme fırsatı verdin. Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kanala destek oldun, motor camiasına destek oldun abi. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Peki, sorularınızı için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanmayı ya da videoların altına yorum yazabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verdiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, saygılar.